Ya paşa, ha? Hadi bir daha söylesene ha. Hadi lütfen bir daha söyle. Sen yanımda Trafo, P C ve Orço var deyince süper! Hemen geliyoruz dedi değil mi? Ha bir daha söyle hadi lütfen hadi.
Evet.
Biz derken neyi kastediyor acaba?
Yanındakiler salçayla karabiber değildi herhalde.
Yok ya. Okul çıkışı Günçiçek halasının kızı düşük yapmış. Onu ziyarete gidecekti.
Ya anlasanız ya işte Kamiller. Cimbom halasının kızına benden bahsetmiş. Demiş ki benim bir tane Orço diye bir arkadaşım var. Sağdan bakıldığı zaman Jude Law, soldan bakıldığı zaman da Brad Pitt. E tabii kız da bundan etkilenmiş. Şimdi benimle tanıştırmaya getiriyor buraya.
He Orçun he. Sen ne zevzek adamsın ya. Halasının kızı düşük yapmış diyorum. Sen kız hakkında nasıl konuşuyorsun ya?
Nerede düşürmüş?
Ya yazık o kıza da ya.
Biz şimdi Cimbom var ya, onunla biz şey olduğunda...
Ya biz yolda gelirken karşılaştık Ceyhun'la.
Heh.
Elçinin sesinin olduğu C D var ya, o C D montajmış. Ben de bunu Ceyhun'a söyleyince o da gelmek istedi.
Montaj mı? Nereden biliyorsun ya?
Ay şantaj montaj, şantaj montaj.
Sus Orçun. Ne montajı Günçiçek, anlat bakayım şu işi.
Ya ben zaten bu işte bir gariplik olduğunu anlamıştım. Zeki'nin ağzını arayayım dedim. Okulda,
Hangi ara?
Okulda teneffüste. Zeki'yi çektim kenara, konuşturdum. O da itiraf etti. C D montajmış.
Diyor. Ya böyle diyor ama pek, bana pek mantıklı gelmiyor. İnanmadım yani.
Ya şimdi konu senin mantıklı bulman değil. Peker anlar o işlerden. Peker sen C D'ye baksan montaj mı değil mi anlayabilir misin?
Bir bakmam lazım.
Anlar anlar. Benim dijital Kamil'im her şeyden anlar değil mi?
Sana ne lan? Analog Kamil.
Onun öyle analoglu manaloglu öyle küfürlü müfürlü konuşma, yemin ediyorum yersin müziği suratına ha.
Cimbom versene bir C D'yi.
Ceyhun da C D.
Ha.
Hadi çıkar. Çıkar.
Ya bir dur.
Orçun rahat bırak çocuğu ya. Anlıyormuşsun gibi bir de.
Aslında Ceyhun'u kullanıyorum. Hem Furkan ve Güney'e karşı kullanıyorum. Hem de derslerime yardımcı oluyor. Yoksa Ceyhun'la asla işim olmaz. Aslında Ceyhun'u kullanıyorum. Hem Furkan ve Güney'e karşı kullanıyorum. Hem de derslerime yardımcı oluyor. Yoksa Ceyhun'la asla işim olmaz.
Lan dijital Kamil. İki saattir bir ses analizi yapamadın gitti ya. Aynı şeyleri tekrar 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 dinleyip duruyoruz. Bana bak, beceremiyorsan eğer bunu direkt olarak ben Milano'daki amcama götüreyim. Biliyorsun kendisi Eros Ramazzotti dahil Toto Cutugno ve Pavarotti'nin ses teknisyenliğini yapmıştır.
Aa, harbi mi lan?
Kamil'e bak ya, bir de harbi Milan diyor ya. Evet güzel kardeşim. Pavarotti'nin sesi aslında iki oktavmış. Benim amcam ses teknisyenliği üzerine çalışıp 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 bunun sesini dört oktav daha arttırmış.
Ulan Ceyhun.
Bir de uyanık karşı yakalayayım diye geçinirsin ha. Bu Kamil'in dediğine mi inanıyorsun? Tanıyamadım mı hala Orçun'u?
Bacıcığım sen de beni el alemin yanında yalancı çıkartıyorsun.
Ben seni ne yalancı durumuna düşüreceğim? Sen zaten yalancısın oğlum.
Ya millet kesin bir gevezeliği de size bir haberim var.
Neymiş haber, ne oldu?
Vallahi bu ses kaydındaki atlamalardan anladığım kadarıyla bu kayıt kesinlikle montaj.
Şimdi ne diyeceksin Ceyhun?
Şimdi ne diyorum? Şimdi ne diyeceğim canım? S diyorum ya. Allah'ım kız gelip gelip bana dedi ki ben böyle bir şey söylemedim, ben böyle bir şey söylemedim. Ben salam. Hayır ben salam. Niye inanmıyorsun ki kıza ya? Ne yapacağız şimdi ya?
E ne yapacaksın? Özür dileyeceksin.
Yalnız arkadaşlar benim aklıma takılan bir şey var. Bu C D senin odana nasıl geldi?
Ne alakası var şimdi? Konu bu mu?
Ha ne alakası var şimdi onunla ya? Ne karıştırıyorsun onu?
Biz şeyi düşünelim. Ee, sen nasıl özür dileyeceksin Elçin'den onu düşünelim. Telefon, telefonla ara bence.
Evet. Ha hayır canım, aa, telefonla olmaz yani. Te- telefonla olur mu hiç? Ben ayar veririm sonra ona, sen merak etme. Telefon olma hiç olmaz, hayır.
Bak eğer bu mevzu ortaya çıkar da böyle birileri falan dövülmesi gerekirse kesin bana haber veriyorsun kardeşim, yoksa darılırım bak.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Vay be. Demek adamlar üşenmemiş etmemiş. Kızın lafları tek tek böyle cımbızlayıp anlamını değiştirmişler ha.
Ya çok acayip bir güç bu ya. Yani bir düşünsenize benim elimde böyle bir güç olsa mahallenin dedikodular yayardım ya. Hem de gerçekleşmesi gerekmez yani. Sadece aklıma gelse yeterli.
Eyvah eyvah arkadaşlar. Farkında olmadan bir canavar yarattık galiba.
O canavarı gerçekten yarattınız arkadaşlar. <laughs> Çünkü salçaya kalmadan ben dün akşam Alice'i aradım ve sesini kaydettim. Sevgili güzel kardeşim Pisi ile beraber birazcık kırptık, biçtik ve montaj yaptık.
Oğlum hani eğlenmek için yapıyordun sadece, kimseye dinletmeyecektin?
Sana ne ulan? Ha, sana ne? Alice benim sevgilim değil mi? İstediğimi yaparım. Bakın benim hakkımda neler dedi dinleyin.
Orço Allah belanı versin senin. Nefret ediyorum diyorum senden ya.
<gasps> Ben de seni çok seviyorum.
Senden nefret ediyorum, anlamıyor musun?
<laughs> Anlamaz mıyım? Çok seviyorum seni.
Tiksiniyorum senden.
Nasıl?
Orçun, Alice'in sesini kaydettin, kendine göre yontup montajladın. Sonuç bu mu çıktı?
Hiç sormayın ya. Ham kayıt çok daha ağırdı da ancak bu kadar yumuşatabildim.
Hey! Terbiyesiz. Sen yengen hakkında nasıl konuşuyorsun diye ha? Vallahi yersin cimciği suratına ha. Şişt, arkadaşlar duydunuz değil mi ha? Orada sen ben tiksiniyorum derken ki şehveti duydunuz değil mi? Ah, ya bu kız gerçekten şiddetten hoşlanıyor. Hasta oğlum bu kız bana. Aşık, aşık.
Hı.
Vallahi kız hasta mı değil mi bilmiyorum ama sen bayağı hastasın. Böyle bildiğin hastasın yani.
Bak, bak taşlara bak nasıl geliyor oradan teker teker. <laughs> Kız, karabiber. Ne oldu? Kıskandın mı? Ha? Kıskanç karabiber, kıskanç karabiber. Kız, kıskanma ya. Gerçekten kıskanma. Eğer otuz yaşına kadar evlenmezsen ben seni alacağım. Söz, gerçekten.
Hadi lan oradan turşu. Sen evde kalabilirsin ama bu kız evde kalmaz. En kral kocayı ben bulacağım ona ya.
Hı. Ben de diyordum ki böyle gece gündüz trafo keşke bana koca bulsa bir tane. Bulsa.
Nereye ya?
Ne oldu şimdi? Niye kızdı bana bu?
E kızar tabii güzel kardeşim. Beraber izdivacımıza engel oldu.
Ya bir sus be turşu.
Nereye?
Yalnız bir şey söyleyeyim mi size? Bu kızı son zamanlarda böyle bir şey oldu ya. Kesin bu birine aşık ha.
Hadi canım.
Mert'cim senin bu ara zihnin çok açık ya. Omega üç falan mı kullanıyorsun?
Omega üç ne ya? Bisküvi yiyoruz kızım biz.
O ne demek? Neden öyle dedin?
Ne bileyim aşkım, şaka yapıyorum işte, hadi gidelim.
Omega omega ne diyor lan?
Çök çök çök. Hadi yürü. Koş. Heh burada. Geç geç geç.
Ne oldu Dizel, konuştunuz mu? Ne dedi?
Ne oldu, ne konuştunuz?
Maalesef gençler, ikna edemedim.
Ha, bir an umutlanmıştık hani seni kıramaz diye.
Ya neyse arkadaşlar. Her zengin bir şey yaptı diye biz de yapacağız diye bir kural yok herhalde.
Aynen öyle. Biz onlar gibi gökten zembille inmedik maalesef.
Yani.
Neyse. Eğer canınız çok kar buz istiyorsa hadi gidelim, ben size birer tane dondurma ısmarlarım arkadaşlar. Hadi.
Ya hayatımızda ilk defa kayak yapacaktık.
Evet ya, ben de gitmek istiyordum, üzüldüm.
Ee, o zaman gidin hadi.
Ne? Nereye?
Eve. Gidin çantalarınızı hazırlayın. Uludağ'a gidiyorsunuz, Uludağ'a.
Büyük adamsın be güzel.
Bekle Ali, geliyorum. Haydi, haydi. Hadi çık ya işte. Hadi vallahi döverim ha. Tıkım açacağım.
Paşa, bak bakalım listede ismimiz var mı?
Hadi.
Ya adam dokundu uçtum ya. Vursa ne olur ki mahvolurum ya, mahvolurum.
Tahmin ettiğimiz gibi arkadaşlar sadece ikoncanların ismi var.
Ya.
Biz de gidecektik, biz de gidecektik.
Of ya.
Nasıl olur böyle bir şey? Gidemiyor muyuz biz şimdi kayak merkezine ya?
Maalesef Traf, bu kadar üzüleceğini bilseydim başka şeyler düşünürdüm.
Yani aslında yani küçük erkekim gelebilseydi, şunlar gelemeseydi tabii yine ama... Sizin ne işiniz var ki zaten? Siz kaynak tabaka olarak nereden anlarsınız kaymaktan falan, Allah Allah.
Kaymak tabaka.
Vallahi sizin işiniz de zor ya. kırk yılda bir İstanbul'a iki gün kar yağacak da siz de leğeninizi alıp bir tepeden kayacaksınız.
Erkekler kaçılın.
Oya öğretmenim, yeni liste mi o?
Bir dakika. Güncellenen yeni liste.
Ee, e bize kimse bir şey demedi güncelleneceğini.
Ne günceli ya?
Ne günceli ya?
Yani hocam ne güncellemesi?
Paşa, bak bakalım yeni listede adımız var mı?
Ee, Oya öğretmenim.
Hı.
Listeye bakacağım da acaba biraz kenara çekilseniz sorun olmasın.
Var. Hocam bir dakika, bu varoşların bu listede olmaması gerekmiyor muydu?
Buna sen mi karar vereceksin? Bu listeyi Esma'nın bizzat kendisi yaptı. Hadi bakalım doluşun otobüslere.
Oluyor mu şekerim böyle ya?
Bilgilendirme vermeden.
Öğretmenine doğru konuş. Hadi arkadaşlar otobüse.
Ne oldu? Şaşırdınız.
Haydi.
Bize bilgi verselerdi.
Ay, yani sonuçta onlar da insan. Çok takılmamak lazım değil mi? Hadi.
Ne insanı ya?
Kimse bize bilgi vermedi bu konuda. Bu konuda bilgi istiyorum. Sizin bir bilginiz var mı? Ne yapıyoruz? Bunun üstüne bunlarla şimdi elimde de bir şey olsaydı aha da şöyle fantastik şeyler de deneyebilirim mesela. Oo, çok iyi. Bunu muhakkak uygulamalı. Beni bekleyin! Beni bekleyin!
Arkadaşlar, eğer ineceğimiz yerde bir şeyler yemeyi falan düşünüyorsanız bence önce bir fiyat listesine bakın. Çünkü ineceğimiz yer sizin bildiğiniz öyle dördüncü sınıf yol kenarı lokantalara pek benzemez.
O değil de şimdi bir kuru pilav yeriz. Oh! Ne güzel değil mi? O da olmadı. Ee, pilav üstü tavuk. Hiç olmadı pilav üstü kuru. Yanında da bir de turşu, mis.
Ya arkadaşım, şekerim, senin ebeveynlerin seni hangi kamyoncudan evlatlık almış be?
Arkadaşlar hiç merak etmeyin. Biz kendi yiyeceğimizi yanımızda getirdik zaten.
Duydunuz mu beyler? Kendi yiyeceklerini kendi yanlarında getirmişler.
Ulan Furkan Kamil'i, annenim öyle bir sarma yaptı ki parmaklarını yersin, parmaklarını. Ama sizin yok, sizin yok. Sadece bizi kadar var, sizin yok.
Ya varoşluk diz boyu diz. O değil de şş, Hacı Gülle. Ben arkaya uyumaya gidiyorum. Otele gelince haber verirsiniz, biraz enerji toplamam lazım.
Zeki, şunu yukarı atsana ya.
Şş, bunu da at lan.
Bayrampaşalı iyisin, iyisin, çok iyisin. Çok iyisin.
Hayır yani gerçekten benim anlamadığım bir şey var. İyi de yani bunlar dışarıdan yemek getirmiş ya. Bu yasak değil mi? Her şeyi geçtim, görgüsüzlüğü geçtim. Yasak değil mi?
Hayır, onu da geçtim. Bunlar kendileri yapıp getirmişlerdir kolayı molayı da.
Ha doğru söylüyorsun güzel kardeşim. Gazını bizzat ben kendim yaptım. Tadına bakmak ister misin?
Ya Orçun, şunları ne muhatap alıp cevap veriyorsun ya? Yemin ediyorum şu senin anneannenin sardığı yaprak sarmalar kadar güzel bir şey varsa o masada ben bu yemek işinden anlamıyorum ha.
Sen benim yaptığım sarmayı beğenmedin mi?
Yok güzelim, ellerine sağlık. Eminim seninki de güzel olmuştur da. Ya Orçun'un anneannesi aynı benim anneminki gibi incecik sarmış. Şimdi onu görünce alışkanlık öyle löp löp gitti ya.
Hmm, incecik. Annenin yaptığı gibi. E bir sor Elçin'e istersen, annenle o çok yakın ya, belki öğretmiştir incecik sarmayı.
Eyvah eyvah. Ben o son cümleyi kurmayacaktım.
Kurmayacaktın kardeşim, orada biraz bozdun yani.
Evet, ben de son dakikada farkına vardım ama işten geçmiş oldu. Yani çok güzel olmuştur hayatım seninki de eminim yani.
Tamam ye o zaman. Benimkileri ye, hepsini ye.
Hepsini mi?
E hepsini ye bitir. Evet çünkü Orçun'unkilerin hepsine saldırıyordun. Bıraksak hepsini yiyecektin. Bunların hepsini ye. Hadi.
Tabii ki yerim de. Şimdi hepsini yemeyeyim. Ne bileyim. Çocuklara da kalsın ya, ayıp olmasın arkadaşlara.
Yok kardeşim, bize ne ayıp olacak ya? Sen rahat rahat takıl, istediğin gibi ye ya. Bizim için ayıp olmaz. Bizim için hiçbir sorun yok kardeşim.
Yok yok bize ayıp olmaz, hepsini sen ye.
Tabii canım, hepsini sen ye. Bizce hiçbir mahsuru yok yani.
Senin için hepsi feda olsun kardeşim.
Ya siz de ne iyi gün dostu çıktınız. Yerim ya, eminim güzel olmuştur. Yani baksana şey gibi olmuş. K- kalem gibi.
Evet. Ne var?
Ha evet. Akıllı tahta kalemi gibi. <laughs> Hay be!
Gördüm.
Ya param var huzurum yok diye bir atasözü var ya. Yemin ediyorum şu an ispatlamak üzereyiz ya. Bir yaprak sarma ne kadar eğlenceli olabilir.
Lan kime bakıyorsun?
Kime bakacağım ya? İkoncanın arkamızdan bir şey yapıyor mu diye bakıyorum.
Ya yutturma bana, gözünü seveyim ya. Cana bakıyorsun değil mi?
Ne alakası var ya? Ortalıklarda yok zaten.
Unutamadın gitti şu çocuğu ha Neşe. Ya insan bir düşünür değil mi ya? Benim eski sevgilim orada oturuyor aç mı tok mu diye. Hiç aklına geliyor mu? Gelmiyor. Maşallah senin de aklından çıkmıyor.
Uf! Boğazımda bıraktınız ha!
Sen sıraya girip yorulma diye sana yemek aldım. Al.
İstemez be. <laughs> Ben senin yemeğine kalmadım tamam mı? Ayrıca ben senin sevgilin değilim. Eski sevgilinim, unuttun mu?
Ya kızım, sen birinin hayatına gireceksin de o kişi seni unutacak ha. Öyle şey olur mu be? Al ye.
Tamam.
Ha.
Teşekkür ederim.
Ha. <laughs> Ha, tamam lan hadi.
Yavaş lan.
Ha.
O nereden çıktı kız?
Ne? Zehirli olmadığı ne malum?
Bunlardan her şey beklenir ha. Orço.
Ha.
Azıcık yesene şundan.
Tadayım kanki işte.
Ne oldu lan? Boğazında mı kaldı? Oğlum nasıl?
Ay! Aha! Havada kandırdım, çivini attırdım.
Orço hala aynı olduğuna göre biz de yiyebiliriz.
Evet Orçuncuğum, çekilebilirsin.
Ha. Ye ye, kan olur.
Şşt! Lan!
Ali! Kız, yiyeceğim mi ha? Tam ağzına layık valla. Ha? Yedireyim mi kendi ellerimle tulumuna?
Ya demin boğulsaydın ölseydin ya şurada ya. Ay yani gerçekten benim daha fazla böyle iştahımı kaldırmayacak midem bulandı. İştahım iştahım kalmadı, ben gidiyorum.
İsabet olur, biraz az ye. Yine şiştim bu aralar.
Ali!
Ay, ay be ay.
Kadimela.
Korktum be oğlum be ya. Öf.
Kız, içeri gelmek ister misin?
Burada kalıyorum deme bana sakın.
Evet. Senin hemen yan odanda. Ha bir şey söyleyeceğim. Duvarları çok mu ince yapmışlar ne? Böyle karyola gıcırtısı olsa duyulacak. Misal sen e, duş alıyorsan... Su sesleri benim odamda.
Orço, ya senden kurtulmanın bir yolu yoktu değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorum.
Hafızası kuvvetli, zeki sevgilim benim. Bak şimdi, canın ne zaman istersen benim kapıyı tokmaklayabilirsin. Mesela düşün ki e, oyuncak ayını evde unutmuşsun. Geceleri uyurken bir şeye sarılmak istersen ben hemen yan odandayım aşkım.
Orço, düşüncesi bile midemi bulandırıyor. Gerçekleşirse artık hayal gücüm yetişmiyor bunu düşünmeye.
İtiraf ettin. İtiraf ettin. İtiraf ettin. Sonunda itiraf ettin. Ha, hayallerinde bile ben varım. Ha! Güzel Orço. Efendim. Ah, koskoca İstanbul'da bu iş olmadı. Kısmet burayaymış.
Kışım benim.
Eh be, Johnny Cash'in kayak eğitim merkezine hoş geldiniz. Eğer kayak öğrenmek istiyorsanız Johnny Cash'in kayak... Oh merhaba, kayak öğrenmek istiyorsan ben kayak öğretmeni Johnny Cash. Ha! Eh, çok affedersiniz. Kayak öğrenmeye geldiyseniz tam yerine geldiniz. Tam yerine geldiniz, süper yerine geldiniz. Hayır. Ya bu kar maskesi sayesinde kendimi kayak eğitmeni Johnny Cash gibi tanıtıp manitalarla beraber kayacağım. Önce ben, sonra yine ben, sonra yine ben. Hep ben. Hay be! Ülen Orço, ülen Orço. Aklınla neyin üzerinde fındık kırsan az be. Hay be! Evet, ünlü kayak öğretmeni Johnny Cash. Buyurun, buyurun, buyurun.
E, sorry Johnny Cash.
Eh, e, Matmazel, ben var sizin dilinizi çok fazla konuşamıyorum. E, size nasıl yardımcı olabilirim?
E, olabilirim.
Ah, aman diye, aman diye. E, olabilirim, olabilirim.
E, hocam ben sizden ders almak istiyorum ama.
E, Cem, zaman, ne zaman?
E, ne zaman müsaitseniz.
Ah aman diye, aman diye, me. Bu aralar programım çok yoğun görüyorsun. Etraf ne kadar kalabalık ama e, size bir e, kayak yapabilirim. E, yani e, kıyak yapabilirim.
Çok teşekkür ederim Johnny Cash.
Ha, em, e, kısacası keş diyebilirsiniz.
Okay Cash.
Okey.
Thank you so much.
Teperim ki kaç, Türk esprisi.
<laughs>
Şimdi e, düşmeye çalışıyoruz. Okey.
Düşmeyi. Tamam.
Ee, bunlar esas kural düşme.
Tamam.
Sıkı tutun.
Düş.
Üç, iki, bir.
Ay! Ay! Ay hocam. Orço! Ya Orço! Yeter artık ya, yeter ya. Dağın başında da beni buluyorsun ya.
Ne oldu kız? Ha? Fena eğitim miydi? Teşekkür edeceğin yerde gider yapıyorsun bana. <laughs>
Orço, düşesin de ayağın kırılır inşallah.
At at at. Birazcık daha sert at. At. Kar topuyla boğ beni. Yırtıcı dişi kış seni. Kız. Gel daha kızaklı kaymayı öğreteceğim sana. Ay be! Ha!